Hiç deniz kenarındaki o pürüzsüz taşlara baktınız mı? O taşlar saydam ve düz hale gelene kadar kim bilir kaç sert dalgaya göğüs gerdi. Peki ya toprak? Kışın soğuğunu, ayazını yaşamadan baharın rengarenk elbisesini nasıl giyebilirdi? Bir anne bile evladını doğum sancısı çekmeden kucağına alamazken biz zahmetsiz rahmet bekleyebilir miyiz? Allah dileseydi tohumu doğrudan meyveye dönüştüremez miydi? Ama kainata konulan kural ve denge gereği her nimetin bir oluşum süreci var. Tohum toprağın altında sabırla bekler, çatlar, filiz verir ve sonunda meyveye, sebzeye ya da mis kokulu bir çiçeğe dönüşür. Zorluklara rağmen gayreti elden bırakmamak insanı hem maddi hem de manevi olarak güçlendirir. Allah bizleri şöyle müjdeliyor: Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Zahmetin içindeki rahmeti görmeyi bilenlerden olalım.